Zonguldak'ta maden işçileri eylemdeydi. Gerekçe iki bin on bir yılında otuz işçinin grizu patlamasıyla hayatını kaybettiği Karadon müessesesinde giriş ve çıkış kapılarının kilitli tutulması. İşte eylemden görüntüler sayın seyirciler. O faciayı hepimiz hatırlıyoruz aslında dün gibi. otuz işçi hayatını yitirmişti Karadon müessesesinde. Maden ocağında çalışan işçiler giriş ve çıkış kapılarının kilitlenmesinin kendi güvenliklerini tehlikeye atacağını savundu ve tepki olarak yaklaşık üç buçuk saat ocağı terk etmeme eylemi yaptı. İşçi temsilcileri çalışma şartlarının ağırlığından şikayet etti. İşçi açığı nedeniyle maden işçilerinin üzerinde iş baskısı oluşturulduğunu, işçilerin can güvenliğinin öncelikli konu olması gerektiği belirtildi. Taş kömür işletmesi ise işçilerin kart basılan turnikelerin her daim açık tutulduğunu, madene kontrolsüz giriş çıkışı engellemek için diğer kapıların kapatıldığını belirtti.
Ve az önce anons ettiğimiz Almanya'daki o büyük ve acı haberle ilgili gelişmeleri paylaşacağız. Almanya'da yedi